Ata sporu cirit Erzurum'da yaşatılmaya devam ediyor. Bu kapsamda kentte 2023 cirit müsabakaları başladı. Erzurum Atlı Spor Kulübü ödenekleri verilmediği için bu yıl müsabakalara katılmama kararı almıştı. Ancak daha sonra bu karardan vazgeçtiler. Ama yine de seslerini duyurmak için bir müsabaka düzenlediler.
Diyor ki bizim bütçemiz yok, paramız yok. Eğer bütçemiz yok, paramız yoksa daha ciritler yeni başladı. Bu bütçe nerede aldılarsa, nereye harcadılar, ne yaptılar bize bir cevap versinler. Bize bir sorsunlar. Nerede bu paralar? Niye yok değiller?
Kulüp üyeleri federasyona ayrılan ödeneğin herkese eşit bir şekilde dağıtılmasını istiyor.
Biz ciridi bırakmayacağız. Ciridin devamını getireceğiz. Federasyon başkanı bizim tüm ciritçilerin, tüm kulüp başkanlarının iyi niyetini bilir. Biz bunu yapacağız. Parası da olsa, paralı da olsa yapacağız. Ama burada ne var? Ya ciride ayrılan bir bütçe var. Sen bu bütçeyi ne yaptın? Nereye harcadın? Niye harcayacaksın? Ciride ayrılan bütçe bir yere harcanmaz. Program yapacaksın, müsabakalar yapıp ciritçi ödeyeceksin, kulüplere ödeyeceksin.
Bu atasporuna sevdalı olan sporcular da adaletin bir an önce sağlanmasını istiyor.
Bu iş bizim sevdamız. Bir adaletsizlik var, haksızlık var yani. Şimdi 2023 yılında bize yapılan bir ödenek var. Ödeneklerimizi alamadık.
Yani ses duyursun da nasıl?
Biz onu arıyoruz yani, soruyoruz. Para için yapmıyoruz. Dediğim gibi sevdamız bu bizim. Biz hakkımızı arıyoruz. Bu bizim sevdamız. Para kesinlikle istemiyoruz. Onu da sorgulamıyoruz. Ama nereye gitti bu ödenek? Onu soruyoruz. Teşekkür ediyorum.